Herkese merhaba canlar. Ee, yüzümün bu halini görenler bize ne yapıyorsun yine diyebilirsiniz. Ama bugün de yine her zamanki gibi sizler için birbirinden doğal olan ürünlerle e, güzel bir yüz maskesi yaptım. Bu maskemizi tüm yüz cilt tipleri kullanabilir. Yani kuru, karma, yağlı, e, her yüz cilt tipine uygun olabilecek bir maske. Çok işe yarayan bir maske. E, özellikle lekelerde, e, ciltte oluşan e, hasarlarda, sivilcede, siyah noktada çok işe yarayan bir maske ve nemlendiriyor. İçerisindeki yoğurt da e, yüzümüzdeki o nemlenmeyi sağlıyor ve ba- e, aynı şekilde bal da. Zerdeçalımız da siyah noktaları ve lekeleri yok etmek için çok mucizevi bir e, malzeme. Lafı çok uzatmadan hemen videomuza başlayalım. Evet, maskemizi yapmadan önce yüzümüzü tabii ki e, her zaman olduğu gibi güzelce temizliyoruz. E, makyaj yapmıyorum, yüzümde kir vesaire yoktur diye düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Her gün ister istemez o havadaki e, kötü dumanlara, e, kötü şeylere maruz kaldığı için cildimiz zarar görüyor ve bu yüzden cildimizi her gün gece yatmadan önce güzelce temizlemeliyiz ki yüzümüzde sivilceler çıkmasın. Ben normalde bu işlemi Dalin'le yapıyorum fakat e, bugün Dalin kullanmayacağım. Sizlere şöyle güzel bir, e, gerçekten çok sevdiğim bir marka, şöyle Rock'un e, Pro Clean diye geçen bir yüz jelini e, önermek istiyorum bugün. Benim şöyle bir yüz temizleme aletim var. Bunların elektrikli olanı da var. Daha önceki videomda söylemiştim. Fakat ben onları çok fazla gereksiz buluyorum. O yüzden bugün sizlerle beraber normal e, manuel olanı ve e, Rock'un yüz temizleme jeliyle yüzümüzü temizleyeceğiz. O zaman başlayalım. Öncelikle yüzümüzü temizlemek için şöyle güzelce ıslatıyoruz yüzümüzü. Ardından yüzümüzü e, temizleyeceğimiz aletimizi elektronik ya da normal e, güzelce ıslatıyoruz. Islattıktan sonra bu yüz temizleme jelimizi e, yüz temizleme aletimize döküyoruz ve yavaş yavaş dairesel hareketlerle mümkün olduğunca yukarıya doğru hareketlerimizi yapalım ki yüzde ileride sarkmalar olmasın. Yani şu gıdı bölgemizde aynı şekilde şöyle yukarıya doğru. Kullandığımız tüm ürünleri şöyle yukarıya doğru uygularsak şöyle şöyle e, yüzümüzdeki o sarkmayı engellemiş oluruz. Ve bu da yaşlanmanın önüne geçen şeylerden bir tanesi. Şöyle güzelce yüzümüzün her yerini çok bastırmadan, yüze çok zarar vermeden e, temizliyoruz. Şöyle hafif hafif.
E, burun bölgemiz aynı şekilde güzelce temizliyoruz. Şöyle. Şöyle bakın. Ben çok suyla ıslatmadım, o yüzden çok köpürmedi. Ama siz biraz daha suyla ıslatıp daha çok köpürtüp böyle yüzünüzü güzelce temizleyebilirsiniz. Dediğim gibi güzel cilt her zaman temiz cilttir. Yani eğer cildiniz güzelse, e, temizse yüzünüze fondöten sürmeden çıkın dışarı yani. Makyaj yapmadan dışarı böyle makyajsız bir şekilde çıkabilirsiniz eğer cildiniz güzelse. O yüzden önce cilt güzelliği diyoruz, sonra kozmetik. O zaman ben yüzümü yıkayayım. Ardından sizlerle beraber yapmış olduğumuz maskemizi yüzümüze uygulayalım. Evet arkadaşlar, ben yüzümü yıkadım fakat yüzümüzü de aynı şekilde kurularken ya havlulu kağıtla ya da e, kendimize ait özel bir havluyla kurulamalıyız. E, şu şekilde yüzünüze yukarıya doğru e, şöyle şöyle yapacak şekilde yüzünüzü kurutun. Yani şöyle şöyle yüz kurutmak yok. Bu cilde çok zarar veriyor ve bu işlemde, şöyle şöyle yaptığımız işlemde yine yüzümüzdeki sarkmalara neden oluyor. Biz bunu ortadan kaldırmak için ne yapıyoruz? Yüzümüzü bu şekilde kuruluyoruz. Yukarıya doğru. Böyle böyle böyle. Bu da yine ufak bir bilgi. Şimdi az önce hazırlamış olduğumuz maskemizi güzelce yüzümüze yediriyoruz. Şöyle. Çok göz altlarına getirmeyin. Ben de biraz geldi ama e, gözünüzde biraz yakıyor gibi olabilir. Bu arada maske yaparken e, ben her cilde uygun diyorum. Fakat cildiniz alerjik reaksiyona çok müsaitse, e, alerjiye yakın bir cildiniz varsa muhakkak şu bilek içinde ya da kulak arkasında vücudunuzun küçük bir noktasında bu ürünleri deneyin. Yani eğer denemezseniz ne olur? E, çok yere sürdüğünüz için alerji gösterebilir. Bunu istemem. O yüzden dediğim gibi göstermiş olduğum bütün tarifleri e, bilek içinde, kulak arkasında, yüzünüzün herhangi bir noktasında ufak yerde deneyin. Eğer bir on on beş dakika içerisinde kızarıklık olmuyorsa o zaman yüzünüzün her tarafını uygulayın. Şöyle güzelce yüzüme yediriyorum maskemi. Her tarafına şöyle çeneme de aynı şekilde. Evet, böyle sanki pahalı bir maske almışsınız gibi oluyor arkadaşlar yani. Elinizdeki bir damla limon suyuyla, bir damla sirkeyle, azıcık yoğurtla, balla, zerdeçalla alın size kaç paralık maskelerden daha güzel bir maske. Hem de içinde ne olduğunu biliyorsunuz. Her şey doğal. Bundan sonra ara sıra böyle güzel, doğal, sağlıklı e, maske önerilerim olacak sizlere. Sizler de bunları gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Dediğim gibi ben kanalımda sadece çeyiz vesaire yapmak istemiyorum. Hayatın içinde olan her şeyden azıcık da olsa biraz biraz sizlerle beraber e, o konuları da işlemek istiyorum açıkçası. Bu şekilde ben maskemi şöyle göstereyim. Yüzümün her tarafını uyguladım. E, yüzüm böyle iyice kuruyana kadar, şu gerginliği hissedene kadar maskeyi yüzümde tutacağım. Sonra da ılık suyla güzelce yüzümüzü durulayacağız. E, ve ardından da düzgün böyle iyi bir e, nemlendiriciyle de yüzümüzü nemlendireceğiz. Ve artık cildimiz temizlenmiş ve kirlerden arınmış olacak. Ben biraz bekliyorum. Yüzüm kuruduktan sonra tekrardan görüşürüz.
Evet arkadaşlar, yüzüm bayağı bir şöyle göstereyim. Kurudu. Hatta rengi de bayağı bir açıldı diyebilirim. Ee, ben şimdi yüzümü güzelce yıkayacağım. Son halini sizlere paylaşacağım. Tabii ki. Bakalım yüzümün son hali nasıl? Sizlerle beraber hep birlikte görelim. Evet, yüzümün zerdeçaldan arınması için şöyle güzelce yüzümü dalinle yıkıyorum. Evet, yüzümü şu an yıkadım geldim. Gerçekten her zaman söylüyorum, yumuş yumuş oldu yani. Bakın. Ne kadar yumuşacık. Gördün mü? Evet. Şimdi güzelce e, rengi açılmış ve yumuş yumuş olmuş yüzümüze e, güzel bir nemlendirici sürüyoruz. Ben Eyüp Sabri Tuncer'in doğal zeytinyağlı el ve yüz vücut bakım losyonunu süreceğim. Bu zeytinyağlı çok güzel bir e, krem gibi bir şey ve ben onu çok seviyorum. Çok ferah, fresh bir kokusu var. E, sizler de bu ürünü deneyebilirsiniz. Çok az şöyle elime nokta kadar alıyorum. Yüzüme minik minik şöyle yediriyorum. Dediğim gibi böyle maskeler yaptıktan sonra yüzünüzü gerçekten güzelce nemlendirin. Ki yaptığımız işlem double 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 işe yarasın. Şöyle bakın. Oh. Bebek gibi oldu. Evet. Bugünkü e, akşam bakımımız da bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımız büyüyor. Yavaş yavaş büyümeye devam ediyor. Bugün e, yüz seksen sekiz tane komşumuz var. Yani bizi seven, destekleyen arkadaşlarımız. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. iki yüzüncü aboneye ulaştıktan sonra sizlere minik minik sürprizlerim olacak. Ama bunun için sizin desteklerinize ihtiyacım var. Ne kadar destek o kadar benden de size sevgi dolu sözler ve e, küçük küçük sürprizler. Sizleri dediğim gibi çok seviyorum. Gerçekten e, bugüne kadar yanımda olduğunuz için hepinize çok ama çok minnettarım. Umarım çok uzun süre sizlerle bir arada oluruz ve e, istediğimiz, dilediğimiz yerlere geliriz. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın.